Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Sizleri tanıyalım Firdevs Hanım. Bu hikaye nasıl başladı?
Ya bu hikaye küçükken başladı benim yani. Zaten seviyordum bu işi. Gelin saçı, omre, kesim yani burada her türlü hizmet gidiyor.
Bir kuaför anlamında düşünebileceğimiz her şey diyebiliriz aslında, değil mi?
Evet. Yani devam hepsi yani sir de var, manikür pedikür yani hepsi var.
Manikür pedikür var mıdır? Ne kadar bir süre alıyor işlemler genellikle?
Yaptırdığı işleme göre değişiyor. Kimi yani 10 dakika, kimi 1 saat, kimi 2 saat. Artık o müşterinin yaptıracağı işleme bağlı oluyor bizde.
Bu kadar yıl boyunca deneyiminiz ve tecrübeniz var. Eminim ki bu işinizin bir başarısının da sırrı vardır diye düşünüyorum. Sizce kişilerin bu kadar sizi tutmasının sebebi nedir?
Güler yüz.
Aha, güzel.
<laughs> Direkt yani güler yüz yani. Kimse istemez asık suratlı bir iş yerine gitmek ya da bir alışveriş yapmak.
Doğru.
Bizim işimizde güler yüz, muhabbet yani. İşimizden çok bu tutuluyor.